Açık hemen. Bu akşam yine çölmeği açtık. Değişik değişik yemekler var. Gel gel gel, çapudunu getir çapudunu.
Lan sen boyuna telefon tutuyorsun.
İyi de yansama geliver. Şunu al, şunları alın. Hadi emli yok mu emli?
Buyur.
Emre var da.
Buyur çabuk.
Al.
Emre.
Öyle öyle sıkılıp gitmek yok ama bak.
Kendi çömleğimi alınca giderim.
Ana.
Or.
Bugün meşhur olsun kesin.
Bu akşam meşgul bak.
Şöyle al bir iki daha kafadan. Şöyle arada aç da bir bakalım ya şey deyince. Millet ne koymuş. Ne iyi bir şey mi o?
Keşkek.
Keşkek mi? İyi, iyi. Eti var mı? Göremedin mi? Getir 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 getir.
Yok galiba gibi et yemeği koymuşlar.
Kalleyle mi?
Halde gibi değil.
Şöyle bakalım. Şunu, şunun kapağını bir ır bakayım. Ne varmış? Oo, tövbeler olsun. Onu öyle ya. Kapat kapat kapat. Nazar değer. Kimse görmedi. Ne bakayım? Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Değişik değişik olur. Vallahi kokusu bile geldi buraya. Değişik yine. Şuna bakalım.
Nohut koymuşlar.
Çok iyi, çok iyi. Fırında nohut. Kaç saat pişiyor bu?
Ha, dokuzdan bir şey akşam yedi.
Yani takriben on bir saat mi, on saat mi?
Ha, bu da et yemeği.
Bu neymiş?
Et yemeği.
Et yemeği mi? Onu bizim şey yap değiştirirsen bizimkinin kapağını. <laughs> Bizimkinin kapağıyla değiştiriyor. Anam bunun yine karsız yemek olmuş.
Bu da keşkek.
Keşke, keşke ıslah. Oo vallahi. Bu ne varmış? Şunda ne varmış? Şunu şunu ır bakayım. Çabuk çabuk gelmeden millet gelmeden.
Ha, keşkek var.
Kapat kapat tamam tamam. Millet kalabalığı. Bu çoğumuş ya şey öyle deme.
Ha bak bakalım.
Abi, oo çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi.
Keşkek.
Maşallah maşallah. Maşallah maşallah maşallah.
Kapalı mı? Açılmıyor.
Sıddık teyze neredesin? Allah Allah seni bekliyorsun geç kalıyorsun.
Hmm.
Oo. E?
Arabalar beni götürmüyor.
Arabalar bırak sen onunla emsüz. Ne güzel çölmemiş. Ir bakayım ne varmış. Çok iyi çok iyi.
Keşkek keşkek.
Keşkek mi?
Ha.
Sulu keşkek oluyor ama.
Eğer şu bizimkine benziyor.
He, he, kafamı.
Aç bak. Devulümüştü. Anam keşkek koydum dediydi bizim devulu.
Keskek bu da.
Ne al keşkek.
Keskek.
Ana tavuk eti mi? Kapat kapat kapat, kimse görmesin, kapat. Kapat.
Ya kavgat, biz de kavga.
Annen her gün nereden bulsun kuzu etini?
E, bulamıyor işte, o yüzden diyor. <laughs> Oo, begi begi begi.
Nerede Kerem nerede?
Vallahi onun kapağı.
Kerem nerede Kerem?
Araba tadı.
Vay soğan gallesi.
Aa çok güzel pişmiş.
Çok güzel olmuş değil mi? Kimin o?
Benim
Senin mi?
Yok benim değil bu.
öbürleri de çıkmış ta.
Baksana.
Aa, çok iyi.
Patatesini koymuş.
Avdalarını ta.
Vallahi.
Bu ikisi mi?
He.
Koyuyorum.
Kapağı düşürdüm.
Ama.
Şimdi şunu alıyorum. Bunun kapağı içeride. Şimdi onu da veriyorum şimdi ben sana.
Dur bir dakika onu sen bana ver.
O yine dengildi. Çok iyi olmuş ya.
Ben de tencereyi alayım.
Olo.
Bak güzel pişmiş ya.
Benim şu tencereyi de çıkardım mı?
Kapak onun kapağı. Sen ne istiyorsun? Hemen çıkar Zıttık teyze.
Şu tencere.
Önümde, önümde, önümde.
Hangisi?
Bak şu taraf.
Ha onu çekelim hemen şimdi. Şunu alalım. Koca bir şey var. Şundan bir kurtulalım da. Yok onda değil, şu tencere.
Yok yok seninki.
Şu yandaki tencere.
Koca bir şey var.
Kıracak mı onu? Bakacağız. Gücümüz yetiyor. Olanağımız mı? Çok iyi ya. Şuna bak. Maşallah.
Bunlar mı senin bu?
Şey, onu çekebilir misin elinle? Sıcak olur mu?
Hangisi?
Şu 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 tencere şu.
Kimin bu?
Sıttık teyzemin.
Ha,
Oo, fasulyeyi pişirtmiş fırına.
fasulye ne güzel pişmiş.
Öyle mi? O da benim.
O değil mi?
Şu iyi
Ana.
Dur dur ben alırım.
şurada.
Aha, iyi iyi orada.
İşte çömlek.
<laughs> Oğlum çok iyi ya. İyi iyi orada iyi. <laughs>
Ya burada.
Kapağı düşmüş bunun, kapağı mı yok?
Yok yok kapağı yok. Bunu özel özel olarak yiyorlar bunu böyle.
Olursa
Husisi bu şekilde kızartıp da yiyorlar yani.
Fasulye mi ya?
İyi iyi geliyor.
Benim o benim benim.
Ben suluğum olmuş biraz ben.
Bakmadım ki.
Çölmeye mi kırdık lan?
Var biliyor musun?
Yok yok şey, şey yapmışım.
Hey, vardım ya.
Emin misin?
Vardım.
Şey işte.
Bak bakayım.
Koy sayma, koyma.
İyi tut onu bak.
Gel bak.
Koymayaymışım ne yemiş.
Neymiş o? Ha iyi.
Ben fasulyeyi de çek istersen.
Nerede şey?
Bağladım abi.
<laughs> Bağlanmış.
Onu da çek de hadi.
Geliyor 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 geliyor.
Sen, sen de al da gel, ben gidip
Ben göremedim ki benimkileri ha.
Ha, biri burada.
Hepsine üçe bakıyor.
Hepsi de bakıyoruz.
Tamam birini daha yeni buldum.
Yok mu Umut başka?
Yeter daha ne diyeceksin? Etlilerin hepsini çıkarttık. Et olmayan da içeride kaldı.
Size
Etsiz de içeride kaldı.
etli etsiz ayrım mı yapıyor?
Tabi.
Bak sen hiç iyi değil öyle.
İyi değil mi?
Yok.
Annem şurada
Benim yok güzel olmuş.
siyah olmamış mı?
Kapan gidiyor.
Gel buraya gel. Hadi gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Nereye gidebiliriz sence? Bak Umut amcana selam ver. Ne çekiyorsun sen öyle de?
Ne çekiyorsun be?
Sen ne yapıyorsun öyle diye sor bakalım.
Eyvah. Ha?
Ne yapıyorsun diye sor bakalım.
Taşı da pek güzel. Kim tıraş etti?
Here. Unuttun mu Esma'yı sen? Esma nerede?
Gel buraya gidiyoruz hadi.
Buğra onu tutsana.
Hadi hadi gidelim.
Sizi alabiliriz.
Gel buraya. Oğlum.
Gel buraya, gel buraya.
Bak Umut amcanın yanına git bak.
Hadi hayırlı akşamlar.
Hadi.
Umut amcan seni çağırıyor.
Hadi iyi akşamlar de.
Yapsana.
İyi akşamlar de, el salla.
İyi akşamlar kargalılar de.
Bak sen ne
<laughs>
Sen ne